Devam et. Ben seni çekiyorum videoya. YouTube kanalımda sen de çıkacaksın. Sonra seyredersin, birazdan atarım. Ama içeri gelmen lazım. Dışarıda seni çekemem. Bu içeride gezersen seni çekebilirim. Dışarıda takip edemem. Evet, tamam mıyız efendim? Hangi arabaya binmek istiyorlarsa binebilirler. Sorun değil. Onun kumandası yok efendim. Kumandalı araç pembe ile kırmızı var şu an müsait. Evet. Devam et. Topla direksiyonu. Sana şimdi ehliyet de vereceğim birazdan.
Yo, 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 yo.
<coughs> Devam et. Onun kumandasını vereyim mi efendim? Tabii efendim.
Yo, yo, yo.
Şöyle efendim. Çıkıyor. Hemen hemen aynı. Evet. Birbirinize çarpmayın. Trafik kazası oluyor. Ee, kapatmış olabilir diyecektim. Devamlı basman gerekiyor. Yavaş yavaş kalkıyor ya ondan.
Yo, yo, yo.
Hemen kalkmıyor. Bir saniye efendim, bakayım.
Yo, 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 yo.
Şu an tamam efendim. Pillerden dolayı yapmış olabilir. Evet, gel şimdi böyle devam et. Şimdi ileri doğru git. Devam et yakışıklı.
Yo, yo, yo.
Gel şimdi böyle arabayı geri geri park et bakalım. Arabayı geri geri park edebiliyor musun? Buraya geri geri nasıl park edeceksin göster. Ehliyet vereceğim sana. Hadi Bulut.
Yo, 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 yo.
İleri gel. Ben yardımcı olmayayım sana istersen. Birazcık daha ileri gel. Düz yap. Şimdi dur. Arabayı topla, düz yap direksiyonu.
Yo, yo, yo.
Geri geri gel şimdi. Heh. Aferin, çok güzel park ettiğin, kapısını aç. Arabanın. Gel bakalım şimdi benden aldığın ehliyeti. Gel bakalım şimdi benden ehliyeti aldım. Bak bu aküla e, Ömer amcanın ehliyetidir. Trafik eğitim kurallarına uyan her çocuk gezer. Şimdi sen gideceksin. Ben beş dakika sonra amcanı ararım veya amcanın telefonundan gir. Ömer amcayı takip et. Orada YouTube'da videoda şimdi seni çıkartacağım. Hadi görüşürüz. Takip et, beğeni at, arkadaşlarına da öner.